Dini konulardan bir tanesi tekfir meselesidir. Tekfir birisiyle alakalı bu kafirdir şeklinde hüküm vermek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rastgele bu işin yapılmaması konusunda bize şunu hatırlatıyor. Birisi bir başkasıyla alakalı e, tekfirde bulunsa bu kafirdir dese eğer o kimse kafir değilse söz döner söyleyene gelir ve söyleyeni kafir yapar. Ee, mesela hassas, özellikle hariciler önüne gelene böyle bir kafir damgası basmakta e, beys görmemişler. Harici zihniyeti asırlara yansımış, e, günümüzde de bazı böyle harici zihniyeti taşıyan kimseler var ve bunlar çok rahat bir şekilde şöyle yapan kafirdir, böyle yapan kafirdir falan kafir, filan kafir çok rahatlıkla e, tekfirde bulunabiliyorlar. Bediüzzaman bu noktada çok hassas ve diyor ki Said'i bilenler bilirler ki mümkün olduğu kadar tekfirden çekinir. Hatta sarih küfrü bir adamdan görse de yine tevhile çalışır. Yani bir kimsenin mesela imanına az bir delalet var. Küfrüne çok deliller var. O az olana sahip çıkmak yani onun imanına bir alamet varsa ona göre değerlendirmek gerekir tarzında açıklamalar var. Kaldı ki bir kimse gerçekten kafir olsa bile biz ona kafirdir demediğimizde bize tereddübeden herhangi bir şey yok. İlla onun kafir olduğunu söylememiz gerekmiyor. Ve bu noktada mesela Yezid Muaviye'nin oğlu ve zulmüyle meşhur Hz. Hüseyin'in şehit edilmesi onun zamanında gerçekleşiyor ve e, İslam dünyası Yezid'e sıcakta bakmaz zaten ama özellikle Şia bu noktada çok daha hassas ve daima lanetle yad ederler e, işte Yezid'e lanet olsun ve burada dursalar e, nispeten idare eder de ona lanet etmeyene de lanet olsun şeklinde bu gibi ifade de kullanırlar e, bu Ehl-i Sünnet'in ııı e, böyle meseleye bakışına uygun düşmüyor. Yani diyelim ehli sünnet evet Yezid'i mübarek biri olarak görmüyor. Onun zalim olduğunu ifade ediyor. Lanet eden de olmuş, etmeyen de olmuş. E bir kimse Yezid'e lanet etmemişse ona da lanet olsun demek uygun bir şey değil. Çünkü diğer alemde herkes yaptığının karşılığını zaten alacak. İlla bizim lanet okumamız da gerekmiyor. Yezid'e taraftar mıyız? Değiliz. Ee, Yezid'in tarafında mıyız? Hazreti Hüseyin'in yanında mıyız? Elbette Hazreti Hüseyin'in yanındayız. Ama lanet noktasında Ehl-i Sünnet'in akidesi Şia'dan farklı. Dolayısıyla e, daha böyle bir hassasiyetle konu değerlendirilmiş. Lanetullah ile zalimin gibi yani genel bir e, ifade kullanılabilir. Kur'an'da da bu kullanılmıştır. Ama doğrudan şahıs olarak falan lanet filan lanet e, bu şekilde e, sünni camiada bu görülmüyor. Şia bunu tenkit eder ama herhalde anlamaya çalışsalar daha iyi olur.